Selamünaleyküm. Bu ürünümüzde Fiorino'nun komple klimalı kalorifer kazanı, kalorifer kutusu. Artık nasıl tabir edilirse. Şöyle yapalım. Paneli, telleri, tesisatı, kalorifer radyatörü, İçinde polen filtresine kadar her şeyi var. Kalorifer motoru. Altak şeklinde bir ürün. Şöyle. İç hava dış havayı açalım. Polen filtresine kadar içinde. İç hava dış hava ayarı. Evet. Arkasını çevirelim. <clears throat> Klima radyatörünün olduğu yer. Komple bütün bir parça. Sıfır orijinal bir ürün. Bu da bu şekilde bir ürünümüz.